Bu nesil hep karşılığını vermeden almaya haklı olduğunu zanneden bir nesil olarak yetiştirildi. Biz psikiyatr ve psikologların çocuğu üzmeyin, çocuğun dediğini yapın, çocuk travma olur, çocuk şu olur, çocuk bu olur diye bir terbiye sistemi uygulandı ve bunun yanlış olduğu Jean Twenge'nin Ben Nesli kitabında yayınlandı, çıktı. Şimdi dayanışma derken aile içinde evvela terbiye, ailenin reisi babadır. Anne ailenin direğidir. Yani bir bütün olarak ailenin, özellikle bu ailedeki çocukların o aile dinamiğinde görevlerini ifa etmeler lazım. Yapmıyorlar artık. En ufak bir şey isteyemiyorsunuz çocuklardan. Biz yaptık bunu, psikiyatr ve psikologlar. Dolayısıyla son derece önemli. Peki aileyi bir hücre gibi düşünürsen, bu hücrelerden oluşmuş beden nasıl olur? İşte dışarıdaki hal.